İleride. Şimdi GeForce Now'ın bir önce fiyatı, nasılı, nedeni, niçini, cartı, curtu böyle şey aklımızda, tamam mı? 3060'ın fiyatı 10.000, 10.000, 11.000. O bantlarda minimum. Ekran kartı fiyatı dedim ya hani 10.000 lira, 11.000 lira. Şimdi Geforce Now alırsak uzun vadeli bakacağımız için hep 3 aylık avantajlı premium paketi aldığımızı düşünerek, tamam mı? Bu fiyat artabilir tabii ki, azalabilir ama hani mevcut şimdiki fiyata göre bir geleceğe dönük bir şey yapalım. Aylık 50-60 liraya geliyormuş. Şimdi 60 çarpı 12, 12 ay var. Yıllık 720 lira. Bunu 15 yıl kullanırsak 10.800 lira. Yani hiç zamlanmadığını düşünelim bu fiyatın. Ekran kartı fiyatı da hep 10.000'e sabit kaldığını düşünüyorum. Yani çok tabii ki afaki bir şey ama o güncelden günümüze tam böyle hani endeks yaptığımız zaman aslında 15 yıllık bir sürede bu kendini sürekli kullanırsan 3060'lık bir kartı kompanse ediyor. Tabii ki 15 yıl içinde teknolojiler ilerleyecek. Yani kim öle kim kala falan filan. Hakikaten Türkiye fiyatı pahalı diye düşünürken aslında çok da pahalı değil mi acaba noktasına beni getirdi. Geçen bir düşündüm, deneyeyim diye satın aldım falan. Ya benim 2080 ekran kartım var. New World zaten bende çalışıyor. Ben zaten istediğim bütün oyunları oynayabiliyorum. Benim bir sıkıntım yok. Ama biz de 3060 ekran kartı için bakıyoruz. Bu bize 3080 ve hayvan gibi makine falan ayırıyor. Yani gayet güzel oynanıyor. İşte bu artıları bunlar. Eksilerini en başta söyleyeyim. Video esnasında göreceğiz zaten. Sen ne kadar yüksek bitrate ayırırsan ayır. Bir streaming service olduğu için özellikle çok fazla mesela vegetation, işte yani bitki örtüsü falan olan yerlerde ana bilgisayardaki görüntüyü encode edip yolluyor. Biz de burada makinemize decode edip videosunu görüyoruz. İşte sürekli bu encoding decoding yürüyor. O sırada olabildiğince komşu piksellerden işte piksel çoğaltma cart curt yapıyor. Neticede bu encoding, decoding ve işte piksel tahmini, işte piksel komşu yakınsamaları falan filan algoritmalarından dolayı, çünkü bunu hızlandırması da gerekiyor. Vegetation falan gibi böyle çok fazla detayın olduğu yerlerde haliyle blurlanma, piksellenme oluyor. Bunu ben 50.000 bitrate ayırınca da yaşıyorum. Vegetation'ı cartı curtu anlatacağım birazdan. Yani 3080 evet karşıda oynuyorum ben bunu ama neticede kendi 2080'li ekran kartında oynarken hayvan gibi görünen görüntü çok ormanlık arazide blurlanıyor, pikselleniyor falan. Bu olacak. Ya bunu yapacak bir şey yok şu anki günümüz teknolojisi. Ben ne kadar bitrate ayırırsam ayırayım, encoding, decoding algoritmalarından dolayı bu yaşanacak. Ama belki o zaman bile yaşanacaktır. Çünkü hani dediğim gibi altta çalışan algoritmayı tam olarak bilmiyorum. Burada sonuçta yüz binlerce adam bağlanıyor, eş zamanlı oynuyor falan. Hani server falan hepsinin bir kapasitesi var. Haliyle olabildiğince optimize etmek zorundalar. Hani onlara da hak veriyorum. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. 3061 ekran kartı 11.000 lira falan. Bunu şu anki fiyatıyla 15 yıllığına kullanıyor olsan ya afaki bir değer ama işte 15 yılda 10.800 lirayı buluyor. Şimdi hemen şu GeForce Now'ı bir deneyelim, deneyimleyelim. Ben de Premium var GeForce Now. New World deneyeceğiz. New World'de şey çok güzel. Vegetation çok fazla olduğu için ormanlık arazi, bitki örtüsü, bahsettiğim hani blurlanmayı yapacak şeyler. Şimdi ayarlara bir geçelim hakikaten.
Şimdi ben ne yaptım? Normalde burada kendinin zaten şu baştan başlayalım. Burayı geçiyorum. İşte GeForce Membership kısmı var. Network Status var. Bunu zaten Ctrl N ile açıp kapatabiliyorsunuz oyun içindeki, onu da göstereceğim. İşte Epic Games'e Steam'i bağladım. Bunu resync edebiliyorsunuz falan. İşte iki tane Türkiye server'ı. Network test yapalım. Sonra streaming quality'deki ayarlarımı anlatacağım. Sonra da New World'e dalacağız. Şimdi benim mevcut internetim 50 megabit download, 20 megabit upload'lu bir internet. Tamam, bandwidth 50'nin biraz üzerinde diyor. Doğru. İşte 15 üstü gerekiyor diyor. Packet loss yok gibi neredeyse. Latency de 9 çıktı. TRWS çok kötüydü en son denediğimde. Bir de TR Center'la bakalım. Sonra yaptığım ayarları ve nedenini anlatacağım. Ben kendi otomatik ayarlarını bırakmayı istemiyorum. Tamam, Central patlamış, tamam mı? Demek ki yoğunluğa göre packet loss falan geliyor. Tamam, demek ki şu an cidden TRWS çok daha iyi. Şimdi balance'da diyor ki oyun oynayışın, oyun aktarımın tahminen saatlik 10 GB harcayacak diyor. Ama bu değişkenlik gösterecektir tabii falan filan diyor. Maksimum bitrate'i otomatik yapmış. O anki şeyin durumuna göre, oyunun durumuna göre işte 1080-60 FPS oynatacak. VSync adaptive olacak falan filan. Data saver. Bir şekilde data şeyim var, kotam var, cartım var, curtum var. Bunu aldığım zaman 720'ye sabitleyecek oyunun şeyini, 1080 değil 60 FPS'i verecekmiş bana. 12 megabit per second harcayacakmış. Saatlik tahminen 4 GB'lık bir şey yiyecek, paket yiyecek. Şimdi competitive önemli. Competitive'deki olay, ya sen mid-range'sen haliyle input lag var. Input lag'i geçtim, gitti geldi acknowledge işte bilmem ne cart networking'den dolayı bir lag var. Haliyle competitive'de patlayacaksın. Frame rate 60 falan diyorsun. Diyor ki ben sana bitrate ayarlayacağım competitive gaming'in, işte PUBG için, şey için, Apex için falan. Resolution 720 yapacağım. Resolution'ı sallama ama 120 FPS vereceğim diyor. İşte ayarlayacağım şeyi diyor. Ben bunu da istemiyorum. Benim tek derdim bitrate'i custom yap, şey, auto yapma, custom ben ayarlayacağım. Çünkü benim internetim 50 megabit. Ben bunun yayında yapacağım için 10 megabitini kendim ayırmak istiyorum. Download'da çok bir işim yok ama 10 megabit safe zone'da kalmak için iyidir. 40'ını kullan ki 40 1080 yani Full HD 60 FPS için son derece yeterli. Zaten maksimum 50 olabiliyor. Cidden benim oynayacağım oyunda oradaki 10 megabitin çok bir şeyi fark ettirmeyeceğini net söyleyebilirim. Vegetation'daki o blurlanmayı falan çok rahat kompanse edecek bir bitrate. Hala biz bu blurlanmayı yaşıyorsak adamların muhtemelen algoritmasından dolayı diye düşünüyorum. Ayarlarımız böyle. Şeye bir geçelim. New World'e bir geçelim. Bakalım ne oluyor New World tarafında. Şu sıkıntı, her session açtığınızda tekrar Steam hesabınıza login olmanızı istiyor. Yani o bir sıkıntı. Güvenlik açısından belki iyidir, bilmiyorum ama sıkıntı mı sıkıntı. Şimdi o yüzden bir full face'e geçeceğim şurayı çözene kadar. Full karşı tarafta ve bildiğiniz şeyde çalışıyor oyun. GeForce Now'da çalışıyor. Bir tek şuradan biraz medium'a çekeceğim çünkü yırtılmaları istemiyorum oyunda. İstedik kadar 3080 olsun. Oyun şey değil, optimize değil. Bakalım bir deneyelim, biraz savaşalım hadi ya. Yaratık keselim, aksiyona girelim, işte dodge atalım falan filan. Bir görelim ne oluyor, ne bitiyor. Şey tarafını tekrar tekrar söyleyeyim ama yani bugün standart bir 3060 kart almak istesek 10.000 plus'ı gözden çıkartmamız gerekiyor. O 2 2 daha 4. Ama buna aylık 60 lira
Ben bunu Derdine dayanamam, ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
60 lira 60 lira verdiğimiz zaman yıllık 120 720, biraz bir zıplama hoplama var.
Sana ne olmuş öyle?
Bu neden kaynaklı emin değilim.
Baba kendine dikkat et orada, tamam.
Şeyler üst üste biniyor. Kare atlamalar üst üste biniyor. Sıkıntı o. Maksimum FPS 60. 60'ta dursun. VSync 10. VSync'i de açalım bir. Bir tık daha toparladı VSync'i açınca. Şuna bakalım şimdi. 11 ping var. 11 milisaniye ping. Bu arada kesinlikle öyle. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. CPU ID, HW monitor, tamam, hardware monitor. Şimdi işlemci sıcaklığıma bakalım. Ryzen 7 3800X'im var. 60 dereceyi görmüş maksimum. Şu an 49'da çalışıyor. Hatta alet buz. Buz yani. İndik ekran kartına. RTX 2080 value 46. Yani aletler şu an çalışmıyor. Fanı bile açmadığına eminim. Tamam, şu an hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Kendi bilgisayarımdan oynasaydım işlemci 78-80 ki sıvı soğutma var. Ekran kartında minimum 78. Minimum yani hani. Buradaki tek sıkıntı şu an ping dediği, 12 ping dediği oyunun pingi değil. Benim GeForce Now'la aramdaki ping. Bunun üzerine artı diyeceğiz, şeyi ekleyeceğiz. Oyundaki pingimizi. Bir online, kompetitif olmayan online bir oyun için Show FPS, Real Time Transmission galiba 70 ping, 10 doğru yani 80 civarı falan sanırım. 80 civarı. Dediğim gibi bir MMO için 70 artı buradaki şuradaki 11 gayet makul. Bence makul yani. Ekranda ne kadar görüyorsunuz emin değilim. Daha kötü değil, daha iyi de işte daha iyisi. Siz 720p görüyorsunuz. Ben 1080 oynuyorum. Ya ben sevdim. Net söyleyeyim. Yani 60'ı, 50'si, 70'inde değilim. Ben de kullanıyorum işte New World'u son 2 haftadır GeForce Now'dan oynuyorum. Niye? Makine yorulmuyor. Oyun abuk subuk, bug'lı bir oyun. Ekran kartına bir ara böyle bir spike geliyor. Vuu, cart curt cart curt cız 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 sesler geliyor falan. Yormuyor. Yanında YouTube'u aç, onu yap, bunu yap. Yani her haltı ye. Tam mis mis gibi çalışıyor. Mesela şöyle bir bug vardı en son. Bunu böyle hala var. Al. Bug'a bak. Şunu hızlı hızlı yaparsam buradaki şey büyüyor ve kalıyor böyle. Menüyü kapatıp açınca düzeleceğini sanıyordum ben. Allah kahretsin. Tamam, o biraz daha büyütelim o zaman böyle. Tamam mı? Şöyle olsun. Yani oyun zaten çok bug'lı. Mesela New World için ha, tamam. Yukarı aşağı yapınca düzeldi. O yüzden ekran kartı falan yormayı cidden istemiyorum ya. Al, paşalar gibi çalışıyor. Hakikaten çalışıyor. Sonrasında mesela bir sürü oynamak isteyeceğim oyun var. Makul. Dediğim gibi ben kullanacağım. Kullanıyorum da. İşte mesela şimdi biraz daha blurlu görüyor olmanız lazım sanırım. Çünkü bende biraz daha blurlandı. Niye? Dediğim gibi vegetation direkt. Direkt vegetation, başka hiçbir şey değil. Beklersem artık o piksellerin yerini ezberleyeceği için tahmin şeyi daha da azalacak. Tahmindeki yaptığı hata net bir görüntü çıkacak ama bunu oynattığım anda o vegetation'ın tamamını tekrar tekrar tahminleyeceği için sıçacak. Yani hani Ultra'da ne oluyor biliyor musunuz? Ultra'da denedim. Yırtılmalardan dolayı kare atlamaları üst üste biniyor ve rezil bir şey görüyorsunuz. Yani aletin gücü hayvan gibi olmasına rağmen şimdi beraber deneyimleyelim Ultra'yı.
Texture'lar gelecek, o şeyle alakası yok. GeForce Now'la alakası yok. O oyunun mallığı tamamen. Bu arada bir tane göreve gideyim mesela. Şehire bir koşayım da hem de şu Ultra'da bir şeyler. Mesela böyle. Tamam mı? Şu anda çok da kötü değilmiş ha. Ama bir tık yırtılma var. GeForce Now için size adam tüm Steam kütüphanesini falan açmıyor. Diyor ki kendi account'unda login ol. Epic'e mi login oluyorsun? Steam'e mi, artık onu ben bilmem diyor. Kendi kütüphanendeki oyunları oynayabiliyorsun. Hop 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 hop. İnanılmaz bir lag girdi. Ama bu şey lag'i. Oyundaki donmadan kaynaklı bir şey. Mesela sulu bölgede bir grafik testi yapalım. Hem de şu domuzlarla iki cenk edelim. Ah, mesela şu an bildiğiniz sıçtı oyun niyeyse. Yani hiç fikrim yok niye olduğuna dair. Patladı yani. Hop, tutturamadım. İşte bunlar hep input lag'den. Benim şeyim değil, başarısızlığım değil kesinlikle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bence çok iyi ya. Baksana Ultra'da mesela şu Sunbeam falan, yani işte güneş şeysi oradan müthiş. Sadece biraz blurlu. Çok hafif blurlu. Onun haricinde yürür ya, ne olacak abi? Çok güzel ya. New World tarafı bu. O zaman No Man's Sky deneyelim hadi. Her şeyiyle fizik motorunun falan öküz gibi abandığı müthiş bir oyun. Yine bak. Çünkü az önce Alt F4 ile session'ı kapattım ya, tekrar şifre isteyecek. Teşekkürler. Güzel. Size bir şey söyleyeceğim. Orada nasıl görünüyor bir fikrim yok. Buradaki görüntü anasını satayım seviyesinde şu anda. Yani tamam, vegetation gibi detay bir şey olmadığı için o çamurlanmayı zaten beklemiyoruz burada. Son derece düzgün, düzlemsel grafikler var. Ama yemin ediyorum streaming yapıyor gibi değil. Kendi makinemde oynuyor gibi şu an. Çok net, aşırı akıcı ve sanırım 60 FPS'ten daha yüksek FPS varmış gibi görüyorum. Oyunun kontrolüyle ilgili zerre fikrim yok. Becerebilirsem şeye dönmeyi deneyeceğim. Bir gezegene. Nasıl oynuyoruz onu da hatırlamıyorum. Vay anasını, ürperti geldi şu anda. Ben de kendimi aciz hissetme fobisi vardır. Böyle çok aşırı büyük, aşırı aşırı büyük, kendimi aciz hissettirecek noktalarda çığlık atasım gelir. Sırf bu yüzden Raft'ı 10. dakikasında iade ettim. Ya bu buradaki görüntü efsane ya. Hostile yedik bu arada. Kesin yedik. Aha, valuable cargo buldular bende. Tamam, geçtik. Yok yok, approach falan yok ya. Spacebar'ı hadi. Sıçtık. Oyunu hatırlamadığım için şu an hiç kendime güvenemiyorum. Ulan füzem müzem yok muymuş? Aha, çarptım. Yükseliyorum. Dünyayı kurtaran adam.
Hocam sen gittin. Üstadım dur. Bir saniye, bir saniye. Acemiyim, bir saniye, bir saniye. Baby on board. Vay eşşoğlu eşek vay. Ah! Mesela bu kadar harekete ufacık bir piksellenme yok. Ha, G'ye mi basıyorduk? Aa, öldürdük. Yendim. Yendim hepsini. Latency falan şahane. Şimdi az önce hızlı hareket ettim. Piksellenme, blurlanma yok. Herhangi bir input lag hissetmedim. Dediğim gibi kompetitif değil tabii. Yapay zeka ile çarpışıyoruz. Ya genel itibariyle her şey yolunda. Ben gayet iyi hissettim oynarken, ona eminim. Şimdi şuraya bir yere inelim. Dediğim gibi oyunu 2019'da oynamışım en son. Benim nikah, oradaki çubuğa nasıl denk getirdim ya. Allah, yanlışlıkla sıktım, sorry. İndik bir yerlere indik. Doğru mu indik bilmiyorum. Dışarısı 60 derece. Tamam, şimdi inme keybind'ı E'ye bastım, indi vallahi. Bilmiyorum. E'ye bastım. Bir ateş ettim. Sol klik yaptım. Bir de E'ye bastım. Şimdi şunu söyleyeyim. Grafik Ultra'da ben yanıyorum. Oyunda piksellenme yok. Abi No Man's Sky oynanır. Net söyleyeyim. Ya şunu net Satisfactory denedim, o da oynanır. Onda da vegetation çok fazladır. No Man's Sky anasını avradını sata sata oynanır. Net net söylüyorum. Çok net. O ya çok çok iyi görünüyor yani. Ekrana yansıyan görüntüden haberim yok. Ama ve lakin oynanır. Ogre bu. World of Warcraft'taki Ogre'lerden. Ne yapıyorsun lan? Küçümen. Oğlum çok tatlısın be. Vallahi çok... Allah dur, yanlış bir şeyler yaparsam kusura bakma. Tuşları hatırlamıyorum. Tabii dur da bir tipine bakayım lan. Vicdansız. Aha. Benim tabularım var hocam, yıkamam tabularımı kolay kolay. Aha, emek vereyim sana, gel. Ağzına sıçtığım. Tamam. <laughs> Evet. No Man's Sky için geçer not veriyorum. Net oynanır. New World de net oynanır. Ya bence oynanır ya. Bence kesinlikle çok başarılı ya. Yayındaki görüntüyü bilmiyorum. Hani belki işte streaming üzerine bir daha streaming girince falan patlıyor olabilir ama kesinlikle oynanır. Dondum falan, yayın dondu. GeForce Now'la başladık. Toplam 3,5 saat falan oldu yayını açalı. GeForce Now'da ne yaptık? GeForce Now'da 3 aylık şunu hesap ettik önce. Bir ekran kartı 3060'lar, 3070'ler 10 küsür bin lira gibi fiyatlara satılıyor. Ve bunu almak için herkesin cidden hemen laps diye verecek parası yok. Olmayabilir ya da belki de vardır. GeForce Now bize şunu vaat ediyor. Senin kendi kütüphanelerin var. Kendi kütüphanelerine girip oynayabilirsin istediğin gibi.
Geforce Now üzerinden. Ama diyor bana para vermen lazım. Aylık subscription. Direkt alırsan 80 TL, 79 lira falan aylık üyelik. 3 aylık üyelik alırsan 60 liraya geliyor aylık üyelik. Biz de hemen Türk işi hesap yaptık. Şöyle göstereyim. Türk işi hesap. Dedik ki aylık 60 liradan 12 ay boyunca alsam bir yılım 720 liraya geliyor. Ben bunu 15 yıl devam ettirsem kur aynı, fiyatlar aynı, zamlanmıyor. Sadece teknoloji gelişiyor ve Geforce Now cidden 15 yıl boyunca cidden reliable bir hizmet diye varsayıyoruz. 15 yılın sonunda 10.800 TL ediyor. Yani Geforce Now bir 3060 parasına bana 3080'li falan hayvan gibi sistemi veriyor. Al oyna diyor. İster mobil cihazından oyna, ister browser'ından oyna, ister iPad'inden oyna. Ya telefondan bile Bluetooth'la çalışan bir gamepad bağlayabildiğiniz sürece yeni nesil çok iyi optimize olmamış ama bam güm çıkmış güzel oyunlardan. Geforce Now bence makul bir tercih. Dediğim gibi hani bence. Ben denedim, hoşuma gitti. New World'u da burada bir kez daha denedik. Gayet iyiydi. Ben GeForce Now'la ilgili söyleyeceklerimiz onu söyledik, onu söyledik. Fiyatını söyledik. Niye makul olabileceğini söyledik. Sıkıntılarından bahsedelim. Birincisi her session'da, her seferinde tekrar login olmanız gerekiyor. Bir, sıkıntıysa sıkıntı. İki, rekabetçi oyun oynanır mı oynanmaz mı noktasında emin değilim. Oynanmıyor olabilir. Şunu söyleyeyim. Rekabetçi oyunda mesela PUBG'de en iyi çalışan, en iyi bağlandığınız serverda muhtemelen 40-50 milisaniye bir pinginiz var. Onun üzerine artı 10 daha koymanız gerekiyor. Bugün test ettik. GeForce Now'ın Türkiye serverlarına bağlanınca bir 10 milisaniye gecikme daha ekleniyor. Mevcut pinginiz artı 10 milisaniye. Bence çok sıkıntı olmayacaktır. Çoğu kompetitif oyunu oynanır gibi geliyor, denemedim. Öyle geliyor şu an için sadece. Ayrıca oyunun şeyde network ayarlarını şöyle göstereyim. Şurada competitive diye bir seçenek var. Bunu aldığın anda 720 piksel, yani 720p'ye alıyor. Ama sana 120 FPS veriyor. Normalde 60 FPS'e kadar çıkarken 120 FPS'lere falan çıkıyor. Competitive diye de bir özelliği var. Ya bu çok zor değil zaten şunu anlamak ya. Bunlarla biraz oynayıp competitive uygun hale gelebilir. Oyun düzgün çalıştığı sürece 10 milisaniye competitive'i bozacak bir milisaniye değil bence. Sadece yeter ki düzgün çalışıyor olsun. Bir bu. İkinci sıkıntı olabilecek şey sadece vegetation değil de vegetation vari görüntüyü zorlayacak grafiksel içerik diyeyim. Ne diyeyim? Mesela hareket ediyorsun, koşuyorsun, orman, bol otlar var, bilmem ne var. Yani sharpened image, işte o bol böyle şeyli, sivrilikli diyeyim, ayrıntılı grafiklerin girdiği yerde encoding yaparken çok hızlı çalışması gerektiği için bu metodolojinin hayvan gibi renderlayamaz. Videoyu çok hızlı şekilde sana aktarmak zorunda. Çok hızlı şekilde 10 milisaniyeden bahsediyoruz. Eş zamanlıya yakın. Piksellerin tamamını kaydetmek yerine o zaman çünkü inanılmaz bir işlem gücü gerekiyor, işlemci gücü gerekiyor. Piksel tahmin yapıyor. Ana pikselleri alıyor, yakın pikselleri tahmin ediyor falan. Geçiyorum çok teknik detayını. Bu şuna sebep oluyor. Çok fazla görüntü kalabalığı ve hareket, o görüntü kirliliğinin içinde hareket görüntüsü girdiği anda pikselleri doğru tahmin edemiyor. Yani yaprağın her bir çıkıntısını doğru tahmin edemeyeceği için algoritma piksellenme ve blurlanma başlıyor. Bu New World'de biraz sıkıntı yaratabilir. Yani sıkıntıdan kastım azıcık çamurlu görürsünüz. Belki. Ama mesela No Man's Sky'da denedik. Yağ gibiydi No Man's Sky. Genel olarak söyleyebileceklerimiz bu kadar. Sevgili YouTube, sözüm size.
Burada Twitch'te biz işte bir ara 10 kişi olduk, bir ara 8 kişi olduk, bir ara 3 kişi olduk. 3,5 saatince siz büyük ihtimalle 20-30 dakikalık kesitler halinde izleyeceksiniz. Ve bütün outro'larda bunu göreceksiniz, onu söyleyeyim. Keyifli oldu. Canlı yayınlarda genelde böyle ilerliyoruz zaten. Sizden ricam, Twitch'e de gelirseniz aynısı geçerli ama şu an YouTube'da izlediğiniz için, izliyor olacağınızı düşündüğüm için. Birincisi abone olun. Bu cidden önemli. Yani o 240 abone, 243, 240 yeter yani. Binleri falan bulsa çok tatlı olacak. Abone ol tuşuna hemen basın mümkünse. İkincisi, abone olduğunuz zaman bazen mesela Twitch'te öyle o bildirim tuşu bazen çalışmıyor. Bildirim tuşunu aktif edin lütfen. Yorum yapın abi. Yorum çok, ya yazın aşağı bir şeyler ya. İlla ki bir şey oluşmuştur kafanızda. Eleştirecek bir şey, yerecek bir şey, övecek bir şey, geyik. Bir de şu like dislike'ı falan kullanın. Şeyden dolayı diyorum bunu. Bana giren çıkan bir şey yok yani, burayı kırparız da. Algoritma abi. Ya bunların hepsi algoritmayı o kadar etkiliyor ki. Ya video etkileşim alıyor diye düşünüyor YouTube. Önemli yani. Ya yapın abi şunları. Kendinize iyi bakın. Bekliyoruz. Görüşmek üzere.